Merhabalar, phrasal verb öğrenme maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta all içeren, all kelimesini içeren phrasal verb'lerden bahsedeceğiz. Bu aslında all nedir? Hani hepsi, tamamı falan anlamına gelir ya. Ama işte phrasal verb'lerin içine girdiği zaman bunların hepsi farklı anlamlar içeriyor. Diğer phrasal verb'lerde de olduğu gibi preposition'lar, başka şeyler, kullanıldığı context, bağlam, her şey değişiyor bunları kullandığınız zaman. Dolayısıyla bunları öğrendiğiniz takdirde aslında hem çok daha rahat konuşabileceksiniz hem daha rahat anlayacaksınız konuşulan şeyleri. Çünkü mutlaka bunlara denk geliyorsunuz. Hatta gelmiş bile olabilirsiniz. Ama anlamını merak etmeyip bakmamış olabilirsiniz. Ama bu videomuzda all içeren ve öğrenmediğiniz bir phrasal verb kalmasın lütfen. Hemen aklınıza gelenleri işte ya da işte o an hani öğrendiğiniz, dikkatinizi çekenleri lütfen kenara not edin. Şimdi ilk phrasal verb'imizle başlıyorum. To go all out. Yani bütün enerjinizi ona vermeniz. Bu genelde eğer siz o konuda çok böyle aktifseniz ya da işte çok hoşunuza gidiyorsa, bu sizi çok heyecanlandıran bir şeyse o durumlarda kullanabilirsiniz. Kendimden örnek vermem gerekirse, when I host parties, I go all out. Yani I go all the way, böyle en dibine kadar her şeyi yapıyorum. Çok heyecanlanıyorum. Ben event yapmaktan çok hoşlanıyorum arkadaşlar. Bu kendi doğum günüm olabilir, başka bir arkadaşımın doğum günü olabilir, seyahat planlaması olabilir, başka arkadaşlarımın etkinliklerini planlamak olabilir. Bunlardan çok büyük keyif alıyorum. Çünkü aslında hem bu benim zorunlu görevim gibi bir şey oldu. Vardır ya arkadaş gruplarında bir kişi seçilir. O kişi her şeyi planlar. Yani o onun görevi gibi o grupta o olur ve o yapmazsa ne arkadaş buluşmaları meydana gelir ne başka aktiviteler olur. Ben o kişiydim. Yani aslında herhalde o görev yüklenince bana otomatikman ben de böyle sevmeye ve ilgilenmeye başladım. Ama sonra hani bir tık baktım ki aslında demek ki içimde de varmış bu. Sonuçta kimse benim başıma bir şey dayayıp hani aa bunu yapacaksın diye zorlamadı beni ama hani günün sonunda evet seviyorum ki zaten görmüşsünüzdür eğer benim çoktandır takipçimseniz özellikle Instagram'dan işte doğum günü partilerim falan yani çok olaylı geçer, yani çok güzel planlarım hoşuma gider. O yüzden sizin de bu tarz hani herhangi bir aktiviteden bir hoşlantınız varsa ya da böyle çok hani kendinizi verdiğiniz, kaptırdığınız bir olay varsa orada to go all out phrasal verb'ünü tercih edebilirsiniz. İkinci phrasal verb'ümüz a know-it-all. Aslında Kelly Clarkson'ın bir şarkısı vardı Mr. Know-It-All diye. Orada denk gelmiş olabilirsiniz mesela. Ve hep diyorum size şarkılar, filmler, diziler işte bakın nasıl öğretiyor size. Ben ta o zaman öğrenmiştim a know-it-all'un ne olduğunu. Çünkü şarkıda çok geçiyordu ve merak etmiştim. A know-it-all demek her şeyi bilen ama böyle hani küstah olanlar. Hani bilgi anlamında değil de böyle hani çok her şeyi biliyor falan. Yani o tarz anlamlarda kullanılır. Mesela şey diyebilirsiniz, bir arkadaşınız böyleyse caka atıyorsa o sırada işte aa ben onu biliyorum, aa ben onu da biliyorum ya da işte aa ben onu da yaşadım falan. You're such a know-it-all, you seem to have an answer for everything derseniz eğer hani sen ne kadar hani böyle her şeyi bildiğini sanan hani kendini beğenmiş bir tipsin, işte her şeye bir cevabın var falan diyebilirsiniz. Bu cümle tamamen size onu verecektir. Bu tarz bir şey aslında hani ne bileyim işte sen her şeyi biliyorsun demek yerine hani you know everything Gibi basit bir cümle yerine "You are Mr. Know-it-all" falan derseniz Kelly Clarkson gibi mesela bir arkadaşınızla konuşurken wow, yani hani orada direkt İngilizcenizle karşı tarafı tokatlamış olursunuz. Üçüncü phrasal verb'ümüz to be all for doing something. Bu sizin bir şeyin hani %100 destekçisi olduğunuzu gösteriyor. Yani 100% supportive of something. Siz onu aşırı derecede destekliyorsunuz. Atıyorum bu ne bileyim çevre kirliliğine karşı bir herhangi bir işte charity, bir işte şeyle, kuruluşla hani onu yaptıklarını desteklemek vesaire. Bu tarz bir şey için kullanabilirsiniz. Mesela I'm all for ending animal abuse. Ben hayvanlara karşı olan bu işte kullanılmaya karşıyım, %100 karşıyım. Çünkü neden işte kıyafet yapımlarında kullanılması ya da işte zaten hani ben vejetaryenim biliyorsunuz, hayvanların öldürülmesi, yenmesi vesaire, bu tarz şeylere tamamen karşıyım. O yüzden hani ben bu olayın %100 destekçisiyim. Siz de böyle hani bir cümlede kullanmanız gerekirse bu tarz bir phrasal verb'i tercih edebilirsiniz. Dördüncü phrasal verb'ümüz benim hayatımın %70'ini kapsayan bir olay. Çünkü ben gececiyim. Hani hatta bunun için baykuş terimini de kullanıyor. İngilizce'de de var yani owl kalıbı. Ben gececiyim. Gece çalışabiliyorum. Gece rahat ediyorum ve hani son dakikaya bırakmaktan değil ama hani gece bitirip sabah rahat etme kafasını seven bir insanım. O yüzden gece çok çalışırım. Bu phrasal verb'ümüz de onunla alakalı, to pull an all-nighter. Yani bütün gece oturup o işe sizin bütün emeğinizi vermeniz, vaktinizi vermeniz ve onu bitirmeye çalışmanız. Mesela bir öğrenci diyelim, yetişmesi lazım, deadline az kalmış diyebilir. I pulled an all-nighter because I had to finish the assignment. İşte bütün gece yani uyanık kaldım, bununla çalıştım çünkü bana verilen ödevi, görevi bitirmem gerekiyordu gibi. Bunu iş hayatınızla ilgili bir şeyde kullanabilirsiniz, okulda kullanabilirsiniz, kendi özel hayatınızda kullanabilirsiniz. Aslında her alana sıkıştırabileceğiniz bir phrasal verb. O yüzden her yerde çok rahat kullanabilirsiniz. Beşinci phrasal verb'ümüz from all walks of life. Yani hayatın her kesiminden, her çeşidinden insan, kişi için bu kullanılır. Yani siz bir yere gittiniz diyelim. Orada her çeşit insan var. Zengini, fakiri, işte yabancısı, yerlisi, böyle herkesin bir araya toplandığı bir etkinlik olabilir. Gittiğiniz, katıldığınız bir eğitim olabilir, bir şey olabilir. Orada kullanabilirsiniz. Mesela işte bir kursa kaydoldunuz diyelim. Bu bir dil, yabancı dil kursu olabilir ya da işte bir el işi kursu vesaire olabilir. Sonuçta hani oraya ne bileyim bir şey öğrenmek için gidiyorsunuz. Buna hani çok çok aşırı zengin olan biri de gidebilir. İşte bayağı akademik olarak başarılı biri de gidebilir. Yani her alandan herkes olabilir. Hatta üniversiteler de öyle düşününce aslında. Yani ben Boğaziçi'ne başladığım zaman tabii bir lise gibi kapalı alan olmadığı için hani üniversitede her ilden işte ne bileyim Erasmus öğrencileri olabiliyor. İşte her ülkeden farklı insanlarla tanışıyorsunuz, görüşüyorsunuz. Orası için de bunu kullanabilirsiniz. Mesela işte the course I go to has students from all walks of life. Yani gittiğim kursta her çeşit öğrenciyi bulmanız mümkün. Dediğim gibi bunu yine işte üniversite olabilir, başka yurt dışında katıldığınız bir topluluk vesaire. Oralarda bu phrasal verb'i tercih edebilirsiniz.
Altıncı phrasal verb'ümüz aslında benim hiç sevmediğim bir insan türünden bahsediyor. To be all talk. Yani sadece kuru gürültü, ağzı sadece boş laf yapıyor ama bir şey yapmaya gelince hiç elini sürmüyor, hiç oralı değil. Ama oturduğu yerden çok güzel ahkam keser. Bu tarz insanlardan gerçekten hiç haz etmiyorum. Bu tarz bir kişiyle de karşılaşırsanız diyebilirsiniz hani she's all talk when it comes to doing something about the problem. Yani aslında bir şey yapmaya gelince yapmıyor ama hani aslında kuru gürültüden ibaret gibi. Dediğim gibi hiç sevmiyorum böyle insanları. Umarım da hiç karşınıza çıkmaz ve bu phrasal verb'ı <laughs> kullanmanız gerekmez ama maalesef işte hani from all walks of life, hayatın her kesiminde insanla karşılaşabildiğimiz için bu tarz insanlarla da denk gelebiliyoruz tabii. Yedinci phrasal verb'imiz all the rage. Aslında rage öfke, kızgınlık gibi bir anlamı var. Anger, frustration vesaire gibi ama yine ne dedim? Herhangi bir phrasal verb bir bağlam içerisinde farklı anlamlar taşıyabilir. Bu da onlardan bir tanesi. Bu aslında bir şeyin moda olması ve o dönem popüler olması anlamına geliyor. Atıyorum mesela kaş şekilleri, işte vücut hatları, giyilen kot çeşidi, biliyorsunuz bir dönem hepimiz low waist giyiyorduk yani ve ben hala hatırlıyorum neden öyle bir şey <laughs> yapıyormuşum acaba. Bayağı bütün işte kemiklerimiz dışarıda ya da işte göbeği olanlar göbeği dışarıda geziyordu. Neden? Çünkü o zaman öyle bir kot pantolon modaydı yani düşük bel giyiyorduk. İşte zamanla mom jeanler vesaire geri geldi. İyi ki onlar geride <laughs> kalmış. Ya da kaş çeşitleri aynı şekilde böyle incecik kaşlar falan böyle saçma moda olan şeyler vardı. Bunlardan bahsederken kullanabilirsiniz. Mesela diyebiliriz ki işte do you remember when lip glosses were all the rage? Lip glosslar, bu işte dudak parlatıcılarının çok patladığı bir dönem vardı. Yanlış bilmiyorsam 90'lar olması lazım. Özellikle bu R&B hip hop kültürüyle çok ön plana gelmeye başlamıştı. Hani işte hatırlıyor musun hani dudak parlatıcıların o nasıl moda olduğu bir dönem vardı gibi bir cümlede bu phrasal verb'ü yerleştirebiliriz. Son phrasal verb'ümüz to be all and all. Bu ne demek? Bir şeyin en iyisi olmak. Yani o tamamen o olayın timsali, bir örneği ve onun üzerine eşi benzeri görülebilecek herhangi birisi yok demek. Şimdi aklınıza en çok kalabilecek örneği veriyorum. Hazır mısınız? Çok eminim bunun aklınıza kalacağına. Beyoncé is the be all and all. Yani Beyoncé en mükemmel, en eşsiz kadın hani o olduğu alanda. Bu aklınızda neden kalacak? Çünkü biliyorsunuz ki Beyoncé için böyle deliriyorum <laughs> falan. Mutlaka kafanızda eşleşecektir. Aa, İlayda bunu demişti. O yüzden to be all and all aslında hani o konuda en iyi, en eşsiz, benzersiz, hani örneği olmayacak kişi olmanız anlamına geliyor. Günün sonunda bunu tabii ki herkese uygulayabilirsiniz. Değişik sanatçılar alanında iyi olan, önde gelen herhangi biri için kullanabilirsiniz. Ama tabii ki Beyoncé is the best olduğu için <laughs> bana O öyle göründüğü için direkt bu örneği sizle paylaşmak istedim. Sizin başka all ile ilgili bildiğiniz phrasal verb var mı? Ya da bu videoda çok hoşunuza giden ve işte örnek cümle kurmak istediğiniz bir phrasal verb var mı? Bunları mutlaka yoruma yazın. Hem beraber İngilizcemizi geliştiririz, hem beraber bir şey öğreniriz. Ben de sizlerden bir şey öğrenebilirim. Arkadaşlarınız da öğrenebilir. Bu kanal hep beraber bir şeyler öğrenelim diye var. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.